Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Damla günlük rutinlerine geri döndü. Çok şükür, elhamdülillah. Sahura kalktık şimdi. Yani kalktım. Sahur hazırlıyorum arkadaşlar. Sahur yapacağız. Bugün kolaydan tost yapacağım bugün. Tostlarımızı koydum. Az bir pide vardı. Yüksel'e pideleri yaptım. Kendime de tost ekmeğinden iki tane yaptım. Şöyle hazırladım. Bunlar kızarsın, salamlı, içi peynirli. Çay da demlemedim. Bugün hazır çay kullanacağım. Bakalım tadı nasılmış. Şu iki markayı almıştık. Bakalım nasıl çıkacak tatları. Demleyesim gelmedi bugün. Şunları kullanacağım. Bakalım. Sonra şey, kettle çalıştırayım. Su kaynasın. Burada da böyle hafif salatalık, zeytin falan çıkardım. Yanına şey yapmak için, yersek diye. Pek de yenilmez ama. Ben normalde yarın doktora gidiyorum. Sabah yani şey için, demir vitamin için. Ama emin değilim hemen ilk günü verecekler mi vermeyecekler mi yoksa kontrol mü edecekler. O yüzden niyetleneceğim ben. Ama şey olurlarsa, serum verirlerse anneme sordum ben. Bu şey oluyormuş hani sağlık açısından olduğu için, hani elimde olan bir şey olmadığı için bozulsa bir şey olmazmış. Hani emin olsaydım eğer vereceklerinden o zaman tutsaydım olmazmış da emin olmadığım için bir şey olmaz diye annem söyledi. Ben de niyetleneceğim inşallah. Eğer şey yaparlarsa yani verirlerse de bozulmuş olacak artık şey orucum. Böyle. Ben şimdi hemen hazırlayayım. Şeyi de çıkardım. Yağı da çıkardım. Bir de sessiz konuşuyorum farkındayım. Çünkü kızlar uyuyor ya. O yüzden uyanmasınlar diye. Tostun içine sürmek için. Hadi biz sahurumuzu yapalım. Şöyle hep birer tane de hurma yeriz arkadaşlar şeyde, sahurda. Şöyle şeyleri de hazırlayayım. Yüksel de kalktı şimdi. Şöyle hurmalarımızı koydum. Tostlar da hazır sayılır. Alacağım şimdi bunları. Şöyle. Hadi bize afiyet olsun. Hayırlı sahurlar diliyorum herkese arkadaşlar. Kızları bırakır bırakmaz doktora geldim arkadaşlar. Şimdi kayıt işlemi yapıldı. Hemen aşağıda eczane var. Şişelerimi almaya gidiyorum. Serumu yapacaklar şimdi. Benim demir vitaminim çok düşük olduğundan dolayı galiba bana 4-5 kere bu şey yapacaklar, uygulama yapacaklar. Şimdi ilk şişeleri almaya gidiyorum eczaneden. Ondan sonra geri tekrar yukarı çıkacağım. Yukarı çıkıp ondan sonra şey yapacaklar bana, iğne yapacaklar. Şimdi eczaneye geldim. İlaçlarımı alayım. Ondan sonra gideyim.
Ve aldım iğnelerimi, şişemi. Bakın normalde 83 euro 35 centmiş. Privat yani özel alırsanız. Ama ben sigorta karşıladığı için 7.55 ödedim. Şöyle küçük bir şişe. Bunu bana şimdi yapacaklar. Hadi. Evet, işlem yapılmadı. Çünkü açmışsın, hiçbir şey yememişsin ve su içmemişsin. İyi bir şey değilmiş bu. Bir şey yememi istiyorlar. Şimdi gidiyorum. Gelmedim. Yanlış. Şimdi gidiyorum. Bir şeyler alacağım. Ekmek tarzı falan. Onu yiyeyim, su alayım. Ondan sonra hemen geri çıkacağım. Bekliyorlar. Bir şey yememi istediler. Aç aç olmazmış. Kötü olurmuşsun. Ben evime geldim arkadaşlar. Çok şükür. Şu aşağıda kaldı herhalde. Ben şunu şuraya koyayım. Durun. Durun. Hı. Evime geldim. Çok şükür. Hasta modundan çıkıyoruz arkadaşlar. Ben sağlamım. Ben iyiyim. Hiçbir şeyim yok benim. Ben iyiyken beni hasta etmeye çalışıyorlar ya. Böyle senin vitaminin düşük, senin şöylesin, böylesin dedi ki ben kendimi böyle çöküyor resmen. Psikolojik nasıl bir etki var gerçekten. Ama iyiyim çok şükür elhamdülillah. Serumumu da aldım. Haftaya bir daha gidiyorum. Haftalık gitmem lazımmış. Yani bugün gittim. Haftaya salı bir daha gideceğim. 5 kere yapılacakmış. Ondan sonra tekrar kan alacaklar benden. Değerlerime bakacaklar. Yükseldiyse ona göre devam ya da devam edilecek ya da bırakılacak artık. Böyle işleniyor ama ben şükür çok iyiyim. Günlük rutinimize dönüyoruz arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz? Ev temizliyoruz. Dağ gibi bir çamaşır birikmiş çamaşır var. Akşama iftar yapılacak. Evde tozlar uçuşuyor da evi süpürmem lazım. Derin bir temizlik yapmayacağım. Bugün zaten geç oldu artık, saat 11'e geliyor. Ben evden çıkarken dedim ki eve geleyim dedim, hemen yatıp uyuyacağım dedim. Ama tabii nerede şey ne onun adı dışarı çık git gel olunca uyku açıldı, uyku falan kalmadı. Benim daha taze 3 litre sütüm var. Ne yaptım bakın. Pirinçlerimi ısladım. Şurada pirincimi ısladım. Bu bir yarım saat dursun. Bu pirinçler burada. Sütlaç yapacağım. Sütlaç yapayım 1 litreden. 2 litreye de inşallah <laughs> süt şey yapacağım. Yoğurt yapacağım. Eğer bu sefer yoğurt tutmazsa hasta olduğumda bakın bahanem de hazır yani. Hastayım o yüzden tutmadı diyeceğim tabii ki de size. Böyle. Nazara geldim ben. Arkadaşlar nazara neye nazarına geldim? Evi günlük temizlememe mi nazara geldim? Çamaşır yıkamama mı nazara geldim? Bunu herkes yapıyor zaten günlük. Ben neyin nazarına gelmiş olabilirim? Nazar etmeyin bana. Lütfen nazar etmeyin. İyi olayım ben. Neyse şaka bir yana. Gerçekten gülmek de gerekli olan bir şeyler. Yani gülmemiz gerekiyor. Gülmeden olmaz. Hayat devam etmez. Hadi şimdi ne yapıyoruz bugün arkadaşlar? Ben şimdi sütlacımı yapacağım.
Evi bir toparlayacağım. Makineyi çalıştırayım, o güzelce bir süpürsün evi. Yatakları toplayacağım. Hiç toplamadım çünkü kızlarla birlikte çıktık evden. Ondan sonra ya yoğurdu yaparım koyarım ya da akşam yaparım. O artık durumuma, keyfime bağlı. Akşama iftara yemek yapılacak ama ne yapılacak yapacağım bilmiyorum. Bakacağım artık. Ne olursa. Benim oruç da gitti. Maalesef. Bu şey Ramazan'a denk gelmeseydi işte hayırlısı böyleymiş diyelim. Deniliyor ya her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır diye. Bakın belki de ben bu kanamadan dolayı yani bir şeyim yoktu. Çok şükür bir şey de çıkmadı ama bu kanamadan dolayı ben hastaneye gitmeseydim, bu demir vitamin düşüklüğü olduğunu fark etmeseydik. Mesela günlük hayatımda anlamıyordum bunu. Bu befundlarımda yani sonuçlarımda, kan sonuçlarımda çıkmasaydı belki ben bunu hiç fark etmeyecektim. Baktırmayacaktım. Bir gün yolda giderken düşüp kalacaktım belki. Bakın bu vesileyle bunu yapmış oldum. Yani her şer dediğimiz şeyde bir hayır varmış. Her hayırlı dediğimiz şeyde bazen şer de çıkabiliyor. O yüzden her şeyi Allah'a bırakmamız gerekiyor. Allah'ın her şeyi bilir. En iyisini o bilir. Ne hayırlısıysa o olsun diyelim. Duamızı edelim ve temizliğimize başlayalım <laughs> arkadaşlar. Hadi ben gidiyorum. Önce bir çamaşır makineye atayım. O bir yıkansın. 3 tane sepet çamaşır var. Onlar yıkansın. Onlar çıksın aradan. Süpürgemi de çalıştırayım. Bir pencerelerimi de açayım. Bir güzelce hava alsın. Haydi bakalım. Görüşürüz. Evet. Şimdi kendime yavaş yavaş gelmeye başlıyorum arkadaşlar. Enerji depolanıyor. Evim temizleniyor. Bütün hepsini kaldırdım, sandalyeleri falan. Bayağı bir tozlar uçuşmaya başlamış. Ve bu beni acayip rahatsız etti. Damla girişti. Yatak odasında kaldırdım hepsini. Burayı bitirdi. Burayı yerleştireceğim tekrar. Şimdi kızların odasına girdi süpürge. Burayı hallediyor. Camları da açtım. Havada mis gibi güneşli. Güzelce bir hava alsın ev. Tamam. Ondan sonra sütlacı koyacağım. Çamaşırları atacağım. Banyoyla tuvaletimi temizlemem lazım. Onları da yapayım. İşim bitsin. Saat şu an 12'ye çeyrek var. İnşallah o zamana kadar hepsini hallederim. Sütlacımı da ekledim arkadaşlar. Bir saat ayarladım. Bu şimdi güzelce pişsin. 1 litreden yaptım. Şekeri, vanilya şekeri, süt, pirinç var. Bunları ekledim şimdi güzelce kıvam alana kadar pişecek. Ondan sonra kaselerimi alıp kaldıracağım. Tamam, bu olurken şimdi ben de hemen banyoya gideyim. Çamaşırlarımı atayım. Onlar yıkansın. Bu makinem hala burada. Şimdi banyo ile tuvaleti halletme zamanı.
Ve sütlaçlarım hazır arkadaşlar. Şimdi bunlar biraz burada soğusun, dinlensin. Bu sefer de bu siyah mavi kaselerime koymak istedim. Hep camlara koyuyordum. Bunlar da Action'dan almıştım. Bu salata tabağım var ya, onun kaseleri bunlar. Aldım. Şimdi güzelce bunlar dinlensinler. Ben de toparlayayım buraları. Mis gibi. İftara tatlımız bugün sütlaç. Ve Damla kendine gelir. Evi tertemiz. Sadece yerleri moplayamadım arkadaşlar. Onu artık yarın yapacağım inşallah. Nevresimleri falan da değiştirmem lazım çünkü. Bakın sütlaçlarım hala orada dinleniyor. Evimiz gibi oldu. Kendime geldim. Enerjim yerinde. Oh. Çok rahatladım gerçekten. Mumlarımı da yaktım. Mis gibi. Mutfağa girmem lazım. Yavaş yavaş saat 1'e geliyor. Ne yemek yapılacak bakmam lazım. Her yeri temizledim. Çamaşırları da attım. Onlar da yıkanıyor. Banyomu da temizledim. Tuvaletimi de temizledim. İlk sepet yıkanıyor. Kurutmaya atacağım. Ondan sonra devam devam ilerleyeceğiz böyle. Bir dediğim gibi nevresimlerle şey kaldı. Yeri silmek kaldı. Artık o bugün yetişmez. Yarın devam. İnşallah. Şöyle kızlarımın odasını topladım. Bayağı güzel dağıtmışlar, halletmişler. Takvimlerine bakın. Camide yaptıkları takvimler. Ramazan takvimi. İşaretliyorlar hep. Böyle. Oh, tertemiz. Bunlar da soğusunlar. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Hı. Tertemiz güzel oldu. İnşallah beğenir kocam beyim. Evet, akşama iftara ne pişireceğiz? Biraz mercimek çorbam vardı. Onu ta ilk günden yapmıştım. Ondan sonra bir daha da yenilmedi maalesef. Makinem bitti, ötüyor. Tavuk baget çıkardım. Bir tarif var Ayşen's Kitchen. Ya onu yapacağım ya da bulgur pilav yapacağım. Tavuklar yanına kızartacağım. Mercimek çorbası da var. Yoğurt falan öyle de yiyebiliriz. Öyle de yapabilirim. Patatesle falan belki fırına atarım. Bakalım bir. Bilmiyorum nasıl yapacağım artık. Ayarlamam lazım. Neyse o yani tavuk baget var yani akşama. Yanına da artık ne yapacağım bilmiyorum. Mutfağı toparlayacağım. Makinemi boşaltacağım. Bir şeye açıklık getireceğim arkadaşlar. Sürekli size övüyorum ya şu vitamin hapımı. Şimdi demeyin ki övdün övdün övdün. Şimdi sen de vitaminsizlikten gittin diye. Öyle bir şey yok. Benim normal bütün vitaminlerimin değerleri gayet iyi çıktı. Hepsi iyi. Yani bunun sayesinde. Hatta doktorum da dedi bunu devam kullan güzel yani değerlerin iyi diye. Sadece bende düşük olan kan değerim düşük. Yani o da şey az kanım varmış. Bir de şey demir vitamin eksikliğim varmış. Yani ben bunun yanına ekstra daha demir vitamini almam gerekiyormuş. Yani daha fazla ihtiyacım var. O yüzden onun da serumunu alıyorum şimdi.
Yani şeyden, damardan veriyorlar daha hızlı ilerlesin diye. Ondan sonra bu serum bittikten sonra da hap versiyonuna geçeceğim. Yani bunu alacağım. Ekstra yanı sıra da onu alacağım. Yani bunun açıklığını getirmek istedim. Yani vitamin değerlerim normal, diğerleri gayet iyi. Sadece demir vitamin eksikliğim varmış. O takviye edilmesi gerekiyordu. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Vitamininiz eksikse buna devam. Evet. İç şu an şey göstermek için çıkardım size. Tamamdır. Ben bir ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? O çamaşırları kurutmaya atayım, diğerini makineye atayım. Önce şu mutfak dolabımın yüzlerini silmem lazım. Kızlar hep el izi yapmış. Onları sileyim. Ondan sonra makinemi boşaltayım, bir mutfağımı da halledeyim. Diğer yerleri hallettim çok şükür. Orası tamam. Ben onları yapayım şimdi, tamam. Şunu söylemek istedim size. Şu da kolajen. Bunun içinde C vitamini, çinko, selenyum varmış. Başka neler var bilmiyorum. Böyle. Bunu söylemiş olayım da. Vazgeçtim. <clears throat> Yoğurdumu mayalamaya geçtim arkadaşlar. Şu süt bozulmadan halletmem lazım. Yine aynı 2 litreden yapıyorum. Şimdi bakalım, ilk defa yalnız yapacağım. İnşallah beceririm. Beceremezsem hastayım diyeceğim. Bahanemi hazırladım hemen size. Tamamdır. Şimdi bu kaynasın güzelce bir. Bu sefer buna şey yapacağım, mayalayacağım. Şöyle bir 2 litrelik kabım vardı. Buna yapacağım. Tamamdır. Bunu da yapayım, çıksın aradan. Saat şu an 2 zaten. Kızların çıkmaya kadar hallederim. Yemek de zaten pilavla tavuk yapacağım. O da hemen olur. Tamamdır. Hadi bu kaynasın. Ben de diğer işlerime. Sütüm kaynadı. Şimdi bunu kenara aldım. Derecesini bekleyeceğim. Şeyimi de hazırladım. Mayayı şeyini. Burada biraz ılısın bu. Ondan sonra mayalayacağım. İçine katıp içine katacağım. <laughs> Termometremi de şey yaptım, çıkardım bakın. Ha, ölçmek için. Şu an kaçmış bir bakalım durun. Şu an o yüksek. Yeni indirdim ocaktan. 95 derece. Tamam. Bu şimdi dursun burada. Ben de o ara makinemi boşaltayım. Buraları toplayayım. Halledeyim buraları. Çöpümü de çıkardım, giderken atılacak. Şu sütüm inşallah hemen yetişir. Bir saat kaldı kızlara çünkü. Bu arada makineyi boşaltırken aklıma geldi arkadaşlar. Daha demin bir yorum aldım. Bu son hastane videomu paylaştığım videoma. Bir arkadaş yazmış ki kötü amaçlı yazdığını düşünmüyorum zaten burada, yani yanlış anlaşılma olmasın. Geçmiş olsun dileklerini iletmiş. Sonra yazmış ki mide ameliyatı çok da hafife alınacak bir şey değil, reklamını yapma diye söylemiş.
Şunu açıklık getireyim arkadaşlar. Ben hiçbir zaman mide ameliyatının reklamını yapmadım. Ben sadece kendi yaşadıklarımı söyledim, neler olduğunu söyledim. Aksini de yaşayabilirdim ki bunu da dile de getirirdim. Kötü tecrübeler edindiğimi. Ama ben de çok şükür mide ameliyatı sonrası her şey çok güzel ilerledi. Ve bu benim yaşadığım rahatsızlık da mide ameliyatından kaynaklanmıyormuş. Bunu da söyledim doktora bundan dolayı olabilir mi diye. Mide ameliyatına hiçbir alakası yok. Bunu sağlıklı bir insan da yaşayabilirmiş. Yani hemoroidden şüpheleniyorlar belki olabilir diye ama emin de değiller. Çünkü tam bir sonuç çıkmadığı için söyleyemiyorlar tamamen. Yani bunu bir sağlıklı insan da yaşayabilir. Evet, vitamin eksikliğim varmış. Demir vitamin eksikliğim varmış. Bakın onu da söylüyorum, diğer vitaminlerim değil. Ki ameliyattan sonra da vitamin hapı ömür boyu kullanmam gerektiğini biliyordum. Bunu da hep söyledim. Yani ameliyattan sonra hep vitamin hapı kullanılması gerektiğini. Ki bir daha bunu da söylüyorum. Vitamin eksikliğini bir tek mide ameliyatı yaşayan insan değil, bir sağlıklı insan da yaşayabilir. Eksiklik yaşayabilir, ihtiyacı olabilir. Hemen bunu benim bütün rahatsızlıklarımı mide ameliyatına bağlamayın arkadaşlar. Evet, mide ameliyatı hafife alınacak bir şey değil. Bunu her zaman da söylüyorum. Kolay bir şey değil. Bıçak altına yatmak, bu kararı almak. Ama reklam yaptığımı sakın düşünmeyin. Her zaman da söyledim. Düşünen varsa da bunu kendi bilmesi gerekiyor. Kendi karar vermesi gerekiyor. Verebiliyorsa tabii ki sağlıklı yoldan vermesi daha iyidir. Bunu her zaman söyledim. Reklam yaptığımı sakın düşünmeyin arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayın. Yani benim yüzümden adamla böyleymiş de ben de o zaman olayım diye sakın şey yapmayın. Çünkü bunu vebalini taşıyamam. Açıklık getirmek istedim. O arkadaşa da zaten söyledim öyle olduğunu. Yani düşündüğümü söyledim. Yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Rica ediyorum. Bakın üzmeyin beni. Ben hasta oluyorum sonra. Yoğurt yapıyorum ben şu an, tamam mı? Lütfen. Yoğurdum tutmayacak yoksa. Hadi yoğurt yapıyorum. Makinemi de boşaltıyorum. İş yapıyorum. Enerjimi düşürmeyin. Allah'ım. Hadi. Kasemi aldım arkadaşlar. Şimdi birazdan mayalamayı yapacağım. Derecesini bekliyorum. Fırınımı da çalıştırdım. Onun ısısı da ayarlansın. Ondan sonra şey yapacağım. Kaymağını da aldım. Bakın buraya koydum. Kaymaklı pek sevmiyoruz yoğurdu. Böyle. Şimdi birazdan mayalayacağım. Ondan sonra kaldıracağım. Bizim menü değişti arkadaşlar. Bu kalan mercimek çorbam. Isıtacağım bunu. Biraz koyulaşmış. Su katacağım üstüne, katarım. Eğer şey iyice sıvılaş, durulaşmazsa. Patates haşlıyorum. Tavukları da haşladım. Tavuğun haşlanmış tavuğun suyuyla pilavımı yapacağım. Pirinç pilavı istediler kızlar. Geri ben de haşlama yapacağım üstüne tifsidip. Yanına da şöyle patates haşladım. Çorba, sütlacım var. Salata yaptım biraz şöyle. Az bir şey. Bir de şöyle turplardan kestim. Bugün böyle artık. Yapacak bir şey yok. Sulu yemek yapabilirdim. Yoksa sulu yemek seviyor da bugün olmadı artık. Yarın inşallah. Böyle. Şimdi tavuğun suyuyla da güzel bir pilav yapalım.
Patates yanına. Bunun sosu var şey o sarımsaklı sos. Onunla yiyeceğim. Güzel oluyor bu. Tamamdır. Bugünkü yemeğimiz böyle. Yemeklerim bitmek üzere. Pilavım da pişti. Patatesimi de haşladım. Son bir 25 dakika yarım saat var galiba. Az kaldı iftara. Açılacak. Arkadaşlar bütün geçmiş olsun dilekleriniz için çok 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 teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepsini akşam inşallah sakin bir şekilde tek tek cevaplayacağım. Ama bu konuyu artık burada kapatmak istiyorum. Hastalık konusunu hiç sevmiyorum, böyle bir konuları konuşmak ve bazı yorumlar artık böyle beni sanki ben hastaymışsın gibi <laughs> yorumlar yapılıyor. Ben hasta değilim arkadaşlar. Ben gayet gerçekten çok iyiyim. Zaten hasta bir şekilde ağrıyla sızıyla da gitmedim. Bir küçük bir şey yaşadık. Ama ondan da bir şey çıkmadı çok şükür. Sadece ekstra bir vitamin eksikliğim var. Ama ben kendimi çok iyi hissediyorum. Gerçekten kötü değilim ben. Tekrardan teşekkür ediyorum yorumlarınız için, geçmiş olsun dilekleriniz için. Bir de bu konuyu burada artık kapatalım lütfen. Hiç böyle konuları konuşmasını sevmiyorum, hastalık konusunu. Bir de sanki hastaymışsın gibi yani böyle hasta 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 olacağım gerçekten. Bunu söylemek istedim sadece. Ondan sonra bir de şunu da açıklığını getireyim arkadaşlar. Ben hastanede bana illa kalacaksın da tedavi edileceksin deyip de ben itiraz edip hayır ben çıkıyorum demedim. Bir gece daha hastanede kalıp serumunu verebiliriz dediler. Ben de çıkmak istediğimi söyledim. Çıkmak istiyorsan imza atacaksın ama o zaman hani ev doktorunda falan devam serumunu alabilirsin diye söylediler. Yani bana sen riskli, çok riskli gidemezsin, edemezsin deyip de ben aksilik yapıp da yok kalmayacağım, gitmek istiyorum demedim. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi onun da yanlış anlaşılma olmasın. Ben tabii ki tedavimi devam ettiriyorum. Hatta bakın bugün de çektim size sabah özellikle gittim hemen hastaneden sonra, yani ertesi günü hemen gittim. Demir vitamini şeyi yaptırdık, takviyesi yaptırdık. Bakın canlı canlı çekip gösteriyorum size. Yani sağlığımın kıymetini biliyorum, değer veriyorum yani. Öyle onu da açıklık getireyim. Böyle yorumlar okudukça insan şey oluyor, değişik düşüncelere giriyor. Yani siz de yanlış düşünüp de aklınıza başka şeyler gelmesin. Lütfen rica ediyorum yani olmaz böyle şeyler. Pilavım pişti. Kapatayım önün altını. Hadi iftar yaklaşıyor. Hadi arkadaşlar. Haşladığım patatesi doğrayayım da şöyle baharatlayayım dedim. Butta sürdüm. Kruidetbutta. Arkadaşlar patatese bakın. Patates bildiğiniz püre oldu. Ezildi. Olmadı. Bu köyden getirdiydim patates. Hiç haşlama patates değilmiş yani. Burada maalesef böyle. Ben de artık tamamen ezdim. Şöyle kaşık kaşık alalım. Şey olarak da yiyelim. Püre olarak da. Ne yapayım, olmadı. Yemeklerimiz hazır. Birazdan ezan okunacak arkadaşlar. Allah'ım tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Hayırlı iftarlar diliyorum ben size.
Yoğurdu fırından çıkardım arkadaşlar. Şimdi dolaba yerleştireceğim. Bunun rengi böyle niye alabele duruyor gibi sanki. <laughs> Anlayamadım pek. Ama neyse, bir gün daha dolapta duracak ya, bir dinlensin bakalım. İnşallah tutmuştur. Sallanmıyor ama. Şöyle bakınca tutmuş gibi ya. Göreceğiz. Hadi şimdi ben bunu dolaba kaldırayım. Bir gün boyunca dolapta bekleyecek. Ve ben de artık kapanışı yapıyorum. Bugünlük yeter diyorum arkadaşlar. Çamaşırları katlayacağım. Onları kaldıracağım <laughs> ortalıktan. Şuradan yansıyor biliyorsun değil mi? <laughs> Şımarıyor. Hadi. Hayırlı geceler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.